Genetik olarak belirlenmiş bir haritayla doğuyoruz aslında. Anne ve baba tarafından gelen genlerin bir kombinasyonu söz konusu. Ve o kombinde eğer yazıyorsa ki saçınız dökülecek, o gün o saatte hakikaten de dökülmeye başlayacak.
Öyle mi?
Bunu engellemek için e, Ahmet hocamızın da anlattığı gibi şimdi bütün dünyada çok popüler olan ve eczanede yalnız satılan, e, ağızdan alınan bir ilaç söz konusu. E, ilacı bir kenara bırakırsak, bizim tarafımıza geçersek döküldükten sonra yapılacak tek şey saç ekimi biliyorsunuz. Bunu sonra yapılacak tek şey saç ekimi.
Döküldükten sonra yapılacak tek şey.
Bundan sonra diyelim ki saçınızı ektiniz ve güzel saçlandınız. Bundan sonra diğer saçlar dökülür mü? Diğer saçlara hiçbir etkisi olmadığı için saç ekiminden sonra da ilaç kullanmak gerekebilir ama her durumda değil. Herkese saç ekilir mi? Eğer verici alanı varsa, verici alan dediğimiz bölge iki kulağımızın arkasındaki şu alandır. Şöyle ellemekle bileceğimiz, evet o alan.
Şimdi ekranda gözüküyor. Orasına, orası herhalde alınacak ve soğutuluyor galiba şu anda.
Soğutulan, evet anestezi uygulamadan önce soğutulan alan, burası verici alan. Eğer uyuşturma işleminin ağrısız olabilmesi için yapılan bir şey bu soğutma.
Soğutmamızın sebebi uyuşturmak mı?
O uyuştuktan sonra e, saç kökü alınacak olan bölge burası. Kök alındıktan sonra e, saçsız bölgeye bu kökler naklediliyor. Herkese yapılır mı? Eğer ki verici alanında yeterli kök varsa büyük oranda yapılabilir.
Şu an ne yapıldığını bize anlatır mısınız? Elinizde olan nedir? Kırmızı, o kan
Ee, onlar e, cilt altından toplanmış olan saç kökleridir. Bu kökler tek tek e, saçlanmasını istediğimiz bölgeye yerleştiriliyorlar şu anda. Şu anda toplanıyor. Tek tek toplanıyor, evet.
toplanıyor. Ense kısmından. Peki bir şey soracağım.
Ense kısmından.
Bayağı pamuk tarlası gibi.
Amaç saç, evet saç alıp saçı arttırmaksa e siz bir taraftan saç alıp diğer tarafa ekliyorsunuz.
Bayağı tarladan kök toplar gibi.
Peki o kalan yer, aldığınız yerler ne oluyor?
Bu çok doğru soru çünkü verici dediğimiz alanda saç sıklığımız o kadar yüksek ki olması gerektiğinden tam üç misli daha fazla saç var. Biz orada neredeyse üçte ikisine kadar saç toplasak bile seyreldiği belli olmuyor o bölgenin. Zaten işin bütün sırrı burada. Optik olarak bir yanılmadan faydalanıyoruz. Santimetre karede yaklaşık seksen saçın üstüne zaten ihtiyaç yok. O bölge saçlı gözüküyor. Eğer orada iki yüz elli saç varsa biz seksene kadar oradan saç toplayıp başka bölgeleri saçlı hale getirebiliyoruz.
O, orada gördüm.
Şimdi aldığınız yerden yeniden çıkıyor mu saç? Çok özür diliyorum Aytuğ.
Aldığımız yerden saç çıkmıyor ama dediğimiz gibi seyrelme relatif olarak, yani göreceli olarak az olduğu için oradan toplandığı belli olmuyor. Bu işlemin yapıldığı belli olmuyor.
En güçlü yer orası mı, ense mi?
En sık, yani santimde iki yüz elli üç yüz saçın olduğu yerden biz seksen saça indirene kadar saç toplayabiliyoruz.
Evet.
E, o şeyi de gördüm. Öbür tarafa da delik açıp içine yerleştiriyorsunuz. Yani evet.
Nereyi saçlamak istiyorsak oraya incecik bir kanal açılıyor. Bu jiletten de daha keskin minnacık bir aletle minnacık bir noktacık açılıyor. Onun içine bir cep gibi saç kökü yerleştiriliyor.
Kanlanma devam ediyor mu orada sizin açtığınız yerde, yoksa zaten saç uzamaz değil mi?
Nokta kadar, binlerce nokta kadar kan gözüküyor. Dibinde ise çok şey oluyor. Orası bir şantiye yeri gibi. Cilt altına eğer izleyebilme şansımız olsa orada yara iyileşme faktörleri, böyle şelale gibi akan binlerce enzim, pıhtılaşma faktörleri, iyileşme gerçekten de saçlı deride çok hızlı oluyor. Öyle ki E, girişimi geçiren hasta daha eve gitmeye başlamadan önce cilt iyileşmeye başlamış oluyor. Çünkü e, ilgili bölge çok bol kanlanan bir bölge olduğundan en geç altı sekiz gün içinde tamamlanmış bir kabuklarından kurtulmuş bir <clears throat> cilde kavuşuyoruz.
Hı hı. Saç haline geliyor.